Borsa, yatırımcıların hisse senetleri, tahviller, emtialar ve diğer finansal enstrümanları alıp sattıkları organize bir piyasadır. Burada alıcılar ve satıcılar bir gelir ve arz talep dengesi çerçevesinde fiyatlar belirlenir. Borsa, şirketlerin halka arz yoluyla sermaye toplamasına ve yatırımcıların da paralarını değerlendirmesine olanak tanır. Örneğin, bir şirket büyümek için ek finansmana ihtiyaç duyduğunda hisselerini borsada satışa sunabilir. Yatırımcılar ise bu hisseleri satın alarak şirkete ortak olur ve fiyat artışlarından veya temettü ödemelerinden kazanç sağlayabilir. Borsada fiyatlar birçok faktöre bağlı olarak değişir. Ekonomik veriler, şirket bilançoları, siyasi gelişmeler ve küresel piyasa hareketleri hisse senetlerinin değerini doğrudan etkileyebilir. Bu yüzden borsa, risk ve fırsatların iç içe geçtiği bir yatırım alanıdır. Sonuç olarak, borsa ekonominin nabzını tutan, yatırımcılara kazanç sağlama fırsatı sunan ve şirketlerin büyümesine yardımcı olan dinamik bir piyasadır. Ancak bilinçli yatırım yapmak ve riskleri iyi yönetmek, borsada başarılı olmanın en önemli kurallarıdır. Günlük olarak bu tarz videolar atıyorum. Eğer ilgini çektiyse abone ol. Böylece tekrar karşına çıkabilirim.